Yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım sağlığımız yerindedir. Bugün fiiller konusuna başlayacağız. Sözcük türlerinin konusu içerisinde. Fiiller diğer adıyla eylemler. Biz biliyoruz ki fiiller bir iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdi. Şimdi bu fiillerde önemli olan noktalara değineceğiz arkadaşlar. Fiillerde bir, öncelikle bilmemiz gereken yapılardan bir tanesi çekimli fiil yapısı. Çekimli fiil olması için bir fiilin neye ihtiyacı var, buna bir bakalım. Bir iş, oluş, hareket, kılış ya da durumu, kişi ve zamana bağlayarak anlatan sözcüklere biz ne diyoruz? Çekimli fiil diyoruz. Fiilin olduğu her yerde çekimli fiil vardır. Çekimli fiilin özelliklerine bakalım şimdi. Bir fiil anlamı olması gerekir. İkincisi kip anlamı olması gerekir. Üçüncüsü kişi, şahıs anlamı olması gerekir. Kişi şahıs çekimi yapılabilmeli ve olumsuz yapılabilmelidir. Fiillerde olumsuzluğu mema ile ya da geniş zamanda olumsuz olan mazmezle sağlıyoruz. Demek ki çekimli fiil yapısında bizim bilmemiz gereken neymiş? Bir fiilimiz varmış. Bu fiile bir kip ekliyormuşuz. Kipe bir de kişi eki eklediğimizde ortaya çıkan yapıya biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Çekimli fiil yapısı diyormuşuz. Çekimli fiiller bulunurken fiilimsileri saymamamız gerekiyor. Çünkü fiilimsiler artık tamamen fiil olma özelliğini kaybetmiş oluyor. Fiil olma özelliğini kaybettiği noktalar anlamından çok cümledeki görevi arkadaşlar. Cümledeki görevi fiilimsilerin artık isim, sıfat veya zarf oluyor. Bu görevlerde olduğu için fiil sayılmıyor ve biz bu fiilimsi yapılarını çekimli fiille karıştırmayacağız. Demek ki dikkat etmemiz gereken yapılardan bir tanesi fiilimsi yapıları. Şimdi aşağıda dizeler var. Burada kendi altını çizmiş çekimli fiillerin bir bakalım. Düşman geldi. Gelmek benim fiilim, di, kipim. Gördüğünüz üzere kip ve e, fiil ortaklığından oluşmuş. Aynı zamanda e, o geldi bağlantısıyla kişi yapısı da oluşuyor. Aynı şekilde dizildi, yazıldı, çıktı, bozuldu, paslanmalıdır, ol, dinle, söylerse, söyle, eyle, olma gibi yapılar burada çekimli fiil yapılarıdır. Şimdi burada kendimizin bulacağı bir çekimli fiil bölümü var e, dizeler içerisinde. Bir bakalım. Yine dikkat etmemiz gereken noktayı hatırlatıyorum. Fiilimsilere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Kanayan bir yara gördüm mü burada cümleleri birbirine bağlama görevinde. Gördüm mü yanar ta ciğerim, iki cümlenin de yüklemleri, yargı bildiren ifadeleri direkt çekimli fiil yapısını bize veriyor. Gördüm, yanar. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma, geç git diyemem.
Aldırırım, çiğnerim, çiğnerim, hakkı tutar kaldırırım. Burada tutar ifadesine dikkat edeceğiz. Hakkı tutar ifadesinde, tutar ifadesi de e, çekimli fiil yapısında. Yanında damla damla bittiğimi duyarım. Yoklarım yerinde mi yüzüm, alnım, saçlarım. Burada yoklarım ifadesi gene fiil kökü, kip ve kişi yapısını oluşturuyor. Bir göğüs geçirerek derim ki demek fiil yapısı. Kaybolacağım, kaybolmak bileşik bir eylem. Burada ecek acak kipini ve birinci tekil kişi yani ben yapısını aldığını görüyoruz. Söyleyeyim, olmuyor, yandı ve gideyim ifadesi de bu şiirdeki dizelerde çekimli fiil yapıları. Şimdi aşağıdaki cümlelerde çekimli fiil varsa ya da yoksa durumuna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Hafızın kabri olan bahçede bir gül varmış. Şimdi ben bu cümlenin yüklemine baktığım zaman varmış ifadesinin isim olduğunu görüyorum. İsim yapılarını çekimli fiil olarak değerlendirmiyoruz. Dikkat edeceğiz. İsimleri fiil gibi düşünmeyeceğiz. Yüklem olsalar, ek eylem alsalar bile. Yeniden her gün açarmış. Burada çekimli fiil yapısını görüyorum. Ölüm asude bahar ülkesidir. Ülkesidir, bahar ülkesidir. Asude bahar ülkesidir. Yüklem yapısını görüyorum. Ama burada yüklem yapım isim. İsim olduğu için de ne yapmayacağım? Çekimli fiil gibi değerlendirmeyeceğim. Gözünün yaşına bakmadan gider. Gider burada kip ve kişi eki almış bir ifade. Bu yüzden çekimli fiil. Bundan sonraki örnekleri de kendiniz deneyerek bulmaya çalışın arkadaşlar. Kendiniz de bir çalışma yapın. Bu cümleleri yazın. Yazdıktan sonra çekimli fiil yapılarını bulmaya çalışın. Videodan da takip edin doğru yapıp yapmadığınızı. Şimdi çekimli fiil yapısında deminden beri bahsediyoruz. E, kip kişi. Kip kişiye geçmeden önce fiilin anlamına göre incelemesini yapacağız arkadaşlar. Biz fiilleri anlamına göre üç grupta inceliyoruz. Birincisi kılış iş fiilleri, ikincisi durum fiilleri, üçüncüsü ise oluş fiilleri arkadaşlar. İş fiillerini durum fiillerine ayıran nokta nesne alabilmesi. Nesne alabilen eylemler iş fiilleridir. Nesne alamayan, kendiliğinden gerçekleşemeyen eylemler durum fiilleridir. Nesne alabildiğine göre neyi kimi sorularından birine iş fiilleri cevap verir. Durum fiillerinde böyle bir durum yoktur. Daha basit bir yöntemle fiilin başına onu sözcüğünü yazdığımızda anlamlı oluyorsa iş fiili, anlamsız oluyorsa o durum fiilidir arkadaşlar. Durum fiili çünkü ne yapamıyordu? Nesne alamıyordu. Şimdi buradaki fiillerde bir deneyelim.
Onu söylemek anlamlı bütün oluşturuyor. İş fiili. Onu uyumak. Onu uyumak anlamlı bütün oluşturmadığı için bu bir durum fiili. Onu bilmek oluyor. İş fiili. Onu anlatmak, onu okumak. Buradaki yapıların hepsinin kılış iş fiili olduğunu görüyorum. Ama buradaki yapılara bakalım. Onu dinlenmek. Onu dinlenmek olmuyor. Çünkü bu bir durum fiili. Onu oturmak, onu kalkmak. Yani başına onu getirdiğimde anlamlı olan yapılar kılış iş fiili. Anlamsız olan yapılar arkadaşlar durum fiili. Şimdi bu kılış işle durumun arasındaki farkı anladık. Oluş fiiline dikkat etmemiz gerekiyor. Oluş fiilinde zamana bağlı bir değişim var arkadaşlar ve bu öznenin iradesi dışında kendiliğinden gerçekleşen bir durum. Bir durumdan başka bir duruma geçişi bildiren fiiller zamanla değişen durumları anlatıyor. Bakalım, büyümek. Büyümek zamana bağlı bir durum. Bu kendiliğinden e, gerçekleşen bir durum ve öznenin iradesi dışında gerçekleşen bir durum. Aynı zamanda uzamak, yaşlanmak, kızarmak, bu tarz eylemlerin zamana göre değişip değişmemesine dikkat ederek biz kılış mı, durum mu, oluş mu fark edebiliriz. Şimdi burada bakalım. Çürümek eylemi var. Çürümek eylemine bakıyorum. Zamanla gerçekleşen bir şey. Öznenin kendi iradesi dışında zamanın akışıyla kendiliğinden gerçekleşen bir şey. Oluş fiili. Sevmek fiiline bakıyorum. Şimdi sevmek zamana bağlı değişip olarak değerlendirebileceğimiz bir fiil değil. Başına onu getireceğiz. Onu sevmek. Onu sevmek dediğime göre, anlamlı olduğuna göre kılış fiili. Onu bakmak. Onu bakmak olmuyor. Bu bir durum fiili. Onu durmak olmuyor. Bu gene durum fiili. Onu kırmak anlamlı bütün oluşturuyor. Nesne alabildiğini görüyorum onu ekleyerek ben. Bu bir kılış fiili. Onu sararmak ya, ya da onuya göre değerlendirebileceğim bir eylemi bakıyorum. Sararmak eylemi zamana göre değişen bir şey. Öznenin iradesi dışında kendiliğinden gerçekleşen bir durum. O yüzden ben bunu nasıl değerlendirmeliyim? Oluş fiili olarak değerlendirmeliyim. Diğer örnekleri de güzelce inceliyoruz arkadaşlar. Gerekirse videoları duraklatıp izliyoruz. Bu şekilde konumuzu pekiştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar çekimli fiil oluştururken fiil kökünü bulmayı biraz daha fark ettik diye düşünüyorum. Fiil yapılarını iş, oluş bildiren ifadeler bizim için fiillerdi. Şimdi bu fiillerin aldığı eklere bakıyoruz. Aldığı eklerden bir tanesi kişi eki, bir de kip ekiydi çekimli fiil yapılarında. Şimdi kişi eklerini inceleyeceğiz. Kişi eklerini şu şekilde gruplandırabiliriz. Birinci tip kişi ekleri ve ikinci tip kişi ekleri diye. Birinci tip kişi ekleri Dediğimizde e, m, sın, ız, lım, sınız, lar gibi ekler aldığını görüyorum. İkincisi kişi eklerinde m, n, k, nis, lar gibi e, ekleri aldığını görüyorum. Bunun dışında kişileri biz birinci, ikinci, üçüncü kişi olarak çok daha rahat bir şekilde değerlendirebiliriz. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi diye baktığımızda birinci kişi ben ve biz, ikinci kişi sen ve siz, üçüncü kişi ise o ve onlar. Bu kişilere göre alınan ekler bize fiildeki kişiyi söyleyecek arkadaşlar. Birinci kişi ise konuşan, sözü söyleyen kişi veya kişiler olduğunu görüyoruz. İkinci kişi ise söz söylenen, dinleyen kişi veya kişiler olduğunu görüyoruz. Üçüncü kişi ise sözü edilen, hakkında konuşulan kişi veya kişiler olduğunu görüyoruz. Mesela birinci kişiye göre deneyelim. Ben biliyorum, biz anlıyoruz. Sen biliyorsun, siz anlıyorsunuz. O biliyor, onlar söylediler. Burada biz fiile baktığımızda kişiyi çok rahat bir şekilde ben, sen, o, biz, siz, onlar yapısından çıkarabiliyoruz. Şimdi burada ikinci kişiyle üçüncü kişinin bazen karışabilme durumundan kaynaklı olarak bir etkinlik var. Bu etkinliğe bakalım arkadaşlar. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım derken sen ağlarsın. Benden selam söylesin, o söylesin. Bütün ışıklar sönsün, o sönsün. Demek sen de gidiyorsun, sen gidiyorsun. Sussun bütün şarkılar bu akşam, o sussun. Sen de beni delice sevmelisin. Sen yapısını burada görüyorum. Sen yapısı ikinci tekil, o yapısı ise üçüncü tekil olarak karşımıza çıkıyor. Kişi yapısında burada eklere bu şekilde fiillere gelen eklere ve hangi kişiyi karşıladığına dikkat ederek fiildeki kişiyi doğru bulabiliriz. Şimdi gelelim fiillerdeki konusuna. Ortaokulda da gördüğümüz, pekiştirmemiz gereken konulardan bir tanesi. Dikkat edeceğiz burada kip bilgisine. Şimdi fiillerde kip dediğimiz zaman biz kipleri haber bildirme ve dilek tasarlama olmak üzere ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Haber kipleri geçmiş zaman var, dili ve mişli olarak, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman. Dilek kipleri gereklilik kipi, istek kipi, dilek koşul kipi ve emir kipi olmak üzere ayrılıyor. Önce haber kiplerinden başlayacağız. Haber kipleri adı üstünde olduğu gibi haber kiplerinde zaman anlamı vardır. Genellikle bir kesinlik bildirir. Yani eylemin yapıldığı, yapılacağı Belirlidir arkadaşlar. Bunu net bir şekilde ortaya çıkarabiliriz. Ya da yapılmayacağı belirlidir olumsuz durumlarda. Şimdi inceleyelim. Şimdiki zaman eylemin söylendiği anda yapılmakta olduğunu bildirir. Eylemin yapılışı ile anlatışın aynı anda yapıldığını belirtir. Ekimiz yor. Makta mekte eki de şimdiki zaman anlamı katabiliyor. Makta mekte kalıbını aklımıza tutalım. Zaman olarak istenirse bizden şimdiki zamanı karşıladığını unutmayalım. Şimdi bir çekimleme yapalım biz burada gelmek fiiliyle. Ben geliyorum, kip ve kişi. Sen geliyorsun, o geliyor, biz geliyoruz, siz geliyorsunuz, onlar geliyorlar. Geniş zamana bakalım. Eylemin her zaman genellikle yapıldığını bildirir. Geçmişi, geleceği ve şimdiki zamanı karşılayabilir. Eklerine bakıyoruz. R, Er, Ir, İr, Ur, Ür ve R. Aslında burada bilmemiz gereken ek R. R'nin büyük ünlü uyumuna göre A, E, I, I, U, Ü olabildiği yapıları da eklerde görebiliyoruz. Bakalım şimdi ben okurum. Sen okursun. O okur. Biz okuruz. Siz okursunuz. Onlar okurlar. Bu şekilde devam ediyor. Gelecek zamana bakalım. Ecek acak burada ekimiz. Ecek acak eki kendi içinde de saklar diye aklımızda tutabiliriz. Söz önce, iş sonradır burada. Yani önce söylenir yapılacak bir şey için. Yani bir tasarlama kalıbını biz burada görebiliriz. Henüz gerçekleşmemiş bir eylemi anlatır. Bakıyorum çekimlenmesine. Ben gideceğim, sen gideceksin, o gidecek, biz gideceğiz, siz gideceksiniz, onlar gidecekler. Görülen geçmiş zamana bakıyoruz. Buna kesin geçmiş zaman da denilebiliyor. D, di, du, dü, t, ti, tu, tü benzeşmeye bağlı olarak t'ye dönüştüğünü unutmayacağız. Bunlar önemli yazım içinde. Eylem önce, anlatış sonradır. Çünkü geçmiş zamandan bahsediyoruz. Eylemin yapıldığı kesindir. Söz söyleyenin olaya tanık olduğunu bildiğini anlatır. Bu, bu yüzden biz buna kesin geçmiş zaman diyoruz. Ben anladım, sen anladın, o anladı, biz anladık, siz anladınız, onlar anladılar. Diğer geçmiş zamanımız duyulan geçmiş zaman, biz buna öğrenilen geçmiş zaman da diyoruz. Mış miş muş müş ekleri. Eylem önce, anlatış sonradır gene görülen geçmiş zamanda olduğu gibi. Ama burada eylemin yapıldığı kesin değil çünkü eyleme direkt kişi tanık değil. Ondan kaynaklı olarak bir kesinliği direkt söyleyemeyebiliriz. Çünkü burada eylemi başkasından duyma anlamı vardır. Bakalım.
Yorulmuşum, yorulmuşsun, o yorulmuş, biz yorulmuşuz, siz yorulmuşsunuz, onlar yorulmuşlar şeklinde çekimleniyor. Arkadaşlar bu e, kip ve kişi çekimlerini diğer fiillerle kendinizce belirleyeceğiniz örnek e, fiil yapılarıyla bütün e, kiplerle çekimlemenizi tavsiye edeceğim. Bu en iyi öğrenme yöntemlerinden bir tanesi. Doğru yapıp yapmadığınızda videodaki konu anlatımdan öğrenebilirsiniz. Şimdi bakalım. Dörtlüklerdeki haber kiplerini bulunuz diyor. Şimdi burada çekimli fiil değil, haber kipi bulacağız. Haber kipi neydi? Zaman anlamı taşımasıydı. Bakalım. Düştüm. Gördüğünüz gibi burada kesin geçmiş zaman var. Vuruldum. Yine kesin geçmiş zaman. İstiyorum. Şimdiki zaman. Gittim. Yine kesin geçmiş zaman. Gelinmez. Şimdi olumsuza baktığımız zaman mame olumsuzluk eki geniş zamanda mezmaz yapısında da kullanılıyor. Bu yapıyı unutmayacağız. Burada da geniş zamanda olduğunu, bilinmez, yumulmaz dediğinde yine geniş zaman olduğunu, ağlarım dediğinde geniş zaman olduğunu bileceğiz. Burada olumsuz, burada olumlu şekilde çekimlenmiş. Uğradım, kesin geçmiş zaman, çekmiş, duyulan, öğrenilen geçmiş zaman, taramış aynı şekilde, dökmüş aynı şekilde, salıvermiş aynı şekilde, batırmışım aynı şekilde, gideceğim, gelecek zaman, vermez, geniş zaman olumsuzu, der, geniş zaman, göçmez, açmaz ve geçmez de gene geniş zaman olumsuzunu görüyorum. Şimdi burada önemli bir nokta var. Özellikle belirtmek istedim. Fiilimsilere dikkat edeceğiz dedik. Ne güzele doymaz gözüm var benim. Şimdi benim burada yüklemim var. Burada doymazın geniş zaman olduğunu ya da sıfat fiili olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Yani fiil anlamında mı, tam bir fiil mi yoksa fiilimsi mi fark etmemiz gerekiyor. Şimdi buraya bakıyorum. Güzele doymaz göz. Nasıl göz? Güzele doymaz. O zaman buradaki mezmaz geniş zaman olumsuz değil, fiilimsi. Yani bu bir çekimli fiil değil. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burada özellikle belirtmek için işaretledim. Siz de fiilimsi yapılarına lütfen dikkat edin. Dilek tasarlama kiplerine bakıyoruz. Dilek tasarlama kiplerinde eylemin yapılmasını gerekli gören, isteyen, koşula bağlayan, dileyen, buyuran kiplere dilek kipleri diyoruz biz. Tasarı ve niyet anlamı var burada. Dilek kipleri, haber kipleri gibi zaman anlamı taşımaz. En önemli fark bu. Cümlede zaman ve kesinlik bildiren sözcüklerin olup olmaması eylemi ne yapmıyor? Etkilemiyor. Gereklilik kipi var burada. Melimalı, istek kipi E A, koşul şart kipi S S A, emir kipinin bir eki yok. Şimdi gereklilik kipinin özelliklerine bakalım. Söz konusu eylemin yapılması gerektiğini bildirir. Söze gerek, lazım gibi sözcüklerle gereklilik anlamı katar. Bazen olasılık anlamı da katabiliyor. Mesela aradığın kitap dolapta olmalı.
Dediğinde olasılık anlamı da taşıyabiliyor. Şimdi çekimine bakalım. Ben sevmeliyim, sen sevmelisin, o sevmeli. Biz sevmeliyiz, siz sevmelisiniz, onlar sevmeliler. İstek kipine bakıyorduk. Eylemin yapılmasının istendiği belirtilir. Burada dilek ve temenni anlamı var. Ben gideyim, sen gidesin, o gide, biz gidelim, siz gidesiniz, onlar gideler. Koşul şart kipine bakıyorum. Eylemin yapılmasının şart olduğunu belirtir. Bazen istek anlamı da katabiliyor. Ben gelsem, sen gelsen, o gelse, biz gelsek, siz gelseniz, onlar gelseler. Emir kipin eki yok dedik ama çekimlenmesi var. Ben ve biz dışında, birinci tekil ve çoğul kişinin dışında e, çekimlenmesi var. Yani birinci tekil ve birinci çoğul kişinin de çekimin olmadığını görüyoruz. Eylemin yapılmasının gerektiğini buyruk biçiminde, yani emir biçiminde anlatır. Ben ve biz yok dedik. Sen gel, o gelsin, biz yok, siz gelin, onlar gelsinler şeklinde dilek tasarlama kiplerinde bitirmiş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi evde e, herhangi istediğiniz bir fiille bütün kipleri bütün kişilerle çekimlerseniz olumlu, olumsuz açısından e, size faydalı bir çalışma olur. Videoyu lütfen durdurarak izleyin. Anlamadıysanız tekrar izleyin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.